Gönül gitti. Bir de Yusuf beni görse artık.
Ne oldu Asya? Niye öyle bakıyorsun bana?
Bilmem. Ben tanıdıkça sana daha çok hayran oluyorum Yusuf. Başından geçenler, aşkın. Senin her şeyin çok başka. Hikayen ilgimi çekiyor.
Asya ben yani...
Senin gönül için göze aldıkların az buz şeyler değil Yusuf. Çok büyük, çok cesaret gerektiren şeyler.
Asya yalnız yani böyle konulara ben çok alışkın değilim. O yüzden devam ettirmesek mi?
Senin sevdiğin kişi olmanın çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Çok.
Asya, yani şimdi sen niye böyle şeyler söylüyorsun? Niye böyle şeyler konuşuyorsun? Ben an- anlamıyorum.
Ben senin gibi seven bir erkekle hiç tanışmadım Yusuf. Kimse beni senin gönülü sevdiğin gibi sevmedi. Ben buna hayranım. İmreniyorum hatta. Gönül'ün yerinde olmak çok güzel olabilirdi.
Asya ben şimdi ne diyeceğimi bilemedim yani.
Sen açık yürekli birisin Yusuf. Ben de sana açık yürekli davrandım. Hissettiğim şeyleri doğrudan söyledim sana.
Şey, artık kalkalım mı?
Peki. Kalkalım.
Asya, istersen evine kadar eşlik edebilirim sana.
Teşekkür ederim. Ben biraz yalnız yürürsem iyi gelecek sanırım.
Tamam, peki. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Arıyor. Efendim kızım.
Merhaba Seher Hanım. Tam istediğimiz gibi oldu. Gönül bizi gördü. Hiç Yusuf'un yanına gelmeden uzaklaştı. Öpüştüğümüzü sandı sanırım.
Güzel. O zaman bu meselenin detaylarını konuşmamız lazım. Buluşalım seninle, olur mu?
Tabii olur.
Bak şimdi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.